Hem hedefimiz hem de hayalimiz tabii ki de Dünya Kupası'na gidebilmek.
Il nostro, anche il nostro obiettivo.
Aslında hazırlanıyoruz en iyi şekilde çünkü ne kadar zorlu bir yolculuk olduğunu hepimiz biliyoruz.
Ah, ci, ci stiamo preparando, ovviamente è un girone difficilissimo, è una competizione per arrivarci difficilissima, non ci arriviamo da tanti anni, ventiquattro per l'esattezza, quindi tutti i nostri sforzi e la nostra energia è,
yirmi dört yıldır katılamadığımız bir e, turnuva var. Ve hedeflerimiz ve bütün enerjimiz tabii ki de o turnuvaya katılabilmek için e, o doğrultuda kullanacağız. E, ilk maçta biliyorsunuz çok önemli bir rakiple e, başlayacağız, Gürcistan'la.
è focalizzata su questo obiettivo. Abbiamo subito una partita, secondo me, altamente importante che è contro la Georgia, è una squadra che è cresciuta moltissimo negli europei, già gli europei hanno dimostrato di, di essere un'ottima squadra, ma hanno ancora migliorato il loro livello e, e la mia testa è già concentrata su questo Oltre aver fatto i, i più punti di tutti, è la squadra più forte, quindi probabilmente il girone, se non il più difficile, tra, tra i più difficili, insomma.
Ve son dönemlere baktığınızda ne kadar geliştiğini, ne kadar takım olarak da ilerlediklerini görebiliyoruz. Yani Avrupa Şampiyonası'na nazaran biraz daha oturmuş bir kadro var şu anda onların ellerinde. Ama tabii ki de bütün konsantrasyonumuz ilk maçtan itibaren olacak ve bütün enerjimizi o şekilde yoğunlaştıracağız. Objektif olarak bakmamız gerekirse evet en, en zorlu gruplardan bir tanesi bizim. Ama bu tabii ki de bizim için önemli değil. Biz çünkü adım adım ilerlememiz gerekiyor.
Così un paese, un paese come la Turchia deve avere l'ambizione e anche la pressione di, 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 di voler andare ai mondiali.
Aslında böyle olması çok normal. Çünkü Türkiye gibi bir ülkenin böyle büyük hedeflere sahip olması gerektiğine inanıyorum. O yüzden biz sadece en iyi şekilde çalışarak futbolcularımızı en iyi şekilde hazırlayarak
Quindi è, è uno stato d'animo normale quello di, di, di saper gestire la pressione, ma il mio compito è quello di, di mettere i calciatori nelle, nelle condizioni migliori per poter esprimersi, poter esprimere il proprio livello, e poi sarà campo a dire, a dire se siamo migliorati oppure no, ma noi dobbiamo, dobbiamo fare assolutamente del nostro meglio.
performanslarımızı verme, vermek zorundayız ve bu hedef doğrultusunda da yürümek zorundayız. Ee, tabii ki de hepimiz bunu çok istiyoruz ve bunu başarabilmek için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Dediğim gibi futbolcularımızı en iyi performanslarını verebilecek şekilde çalıştıracağız.